Evet arkadaşlar, kurulumunu yaptım ve şu anda söyleyeceğim hiç hoşunuza gitmeyecek. Ben bu telefonu geri gönderiyorum ve bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Hani aklımın ucundan bile geçmezdi. Çünkü çok güzel bir telefon. Dediğim gibi çok güzel bir renge sahip. Bir şey gördüm. Çok kötü. Yani fabrika çıkışı böyle. Böyle bir şey olmaması lazım. Yani Samsung'dan alışık değiliz. Yani kaliteye önem veriyorlar. Dizayna önem veriyorlar. Ama bunu yapmamaları lazımdı. Bunu az sonra size açıklayacağım neden olduğunu. Ama önce videoma devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bu bölüm Samsung Galaxy Z Flip 6'yı kutusundan çıkarıp ayarlamaları yapıp ve Samsung Galaxy Z Flip 6'da bütün değişiklikleri bu bölümde konuşacağız. Bu telefonu bir süre kullandıktan sonra sizler için daha detaylı şekilde bir bölüm getireceğim. O yüzden abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu bölümle alakalı sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve sizi çok bekletmek istemiyorum ve kutumuzu hemen açalım. İlk önce kutuyu açmadan evvel dış kapağına bakalım. Burada Galaxy Z Flip 6 yazısını görüyoruz. Telefonun görünümünü. Yan tarafta Galaxy Z Flip 6 yazısı var. Alt kısımda IMEI numarası, hangi renkten olduğu, kaç gigabyte olduğu yazısı var. Sağ kısmına baktığımızda sağ kısmında sadece Samsung yazısı var. Üst kısmında bir şey yok ve arka kısmında yazıları var ve buradan açılmadığını görebiliyoruz. Kutumuzu açalım ve içinden çıkanlara bakalım. Bu kutunun içindeki çıkan kutunun içine bakalım. Bakalım bu kutudan neler çıkıyor. Tabi her zaman alıştığımız gibi şarj adaptörü yok. Sadece sim pin iğnemiz var. Şarj kablomuz var. Hızlı kullanım kılavuzlarımız var. Ve başka bir şey de kutudan çıkmıyor. Yani kutunun içinden içeriklere baktık. Çok çabuk şekilde geçtik ve şimdi artık telefonu elimize alalım. Benim aldığım renk gümüş rengi. Telefon değişik renklerde satılıyor. Ben her zaman bildiğiniz gibi eğer kanalı takip ediyorsanız siyah rengi seviyorum. Ama bu kez bir değişiklik yapayım dedim ve gümüş rengini sipariş ettim. Evet arkadaşlar, bütün telefonları kendi gücümüzden sipariş ediyoruz. O yüzden lütfen abone olmadıysanız abone olun. Böylece kanalı da desteklemiş olursunuz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Ve telefonumuzu kutudan çıkaralım. Jelatini çıkarmadan evvel yan tarafına bakalım. Yan tarafları mat. Dediğim gibi gümüş renginde çok güzel bir yapıya sahip, şık görünüme sahip demek istediğim. Ve hadi dayanamadım, jelatinini çıkaralım.
Bu sese bayılıyorum ama buna dikkat edelim. Samsung Z Flip 5'i size tanıttığımda böyle telefonu katlarken daha güçlü bir ses çıkarıyordu. Bunda o ses yok. İlk farkına vardığım şey bu. Ama şimdi bir bakalım, dış jelatini de çıkaralım. Dış ekranı görelim. Bu telefonda dış ekranda bir değişiklik olmadı. Sadece kasası değişikliğe uğradı ve telefonun ağırlığı 187 gram, modern bir görünümü var. Kasası gelişmiş armor alüminyumdan. Kasasının dediğim gibi kenarları mat yüzeye sahip ve kasası çizilmelere karşı biraz daha dayanıklı ve mat olması da çok şık. Çünkü parmak izlerimizi belli etmiyor. Şöyle yakından size göstermek istiyorum ve göstermişken burada mikrofonun olduğunu görüyoruz. Yan tarafta sesi yükseltme kısmı tuşumuz var. Güç butonumuz, aynı zamanda parmak okuyucusu ve alt kısmına baktık mı hoparlör açımız. Burada USB Type-C, tekrardan mikrofonumuz var. Yan kısmında baktık mı sadece üst kenarda burada sim kartımızı sokmamız için, çıkarmamız için yuvamız var. Dışta iki tane kameramız var. Biri yenilenmiş 50 megapiksellik kamera. Aynı kamera Samsung Galaxy S24'te de bulunuyor. Dış ekranı 3.4 inç büyüklüğünde. İç ekranı ise 6.7 inç büyüklüğünde. Ve şöyle kapattık mı kalınlığına bakalım. Çok da kalın gözükmüyor. Yanımda iPhone 11 Pro var. iPhone 11 Pro'yu yanına tuttum mu aradaki farkı görebiliyorsunuz. Dış ekranı kendi zevkimize göre ayarlayabiliyoruz. Ve bunu önümüzdeki bölümlerde sizlerle paylaşacağım. Ve ekran demişken dış ekranı Corning Gorilla Victus 2 tarafından korunuyor. Arkasına baktık mı? Arkası da parmak izlerini çok çabuk belli etmiyor. Güzel, hoş, hoşuma gitti. Menteşesi yenilenmiş ve içindeki cam, ince cam bir değişikliğe uğradı ve bu modelde nasıl ince olduğunu çok merak ediyorum. Yani görünümünü çok merak ediyorum. Az sonra kurumunu yaptıktan sonra göreceğiz ve ortadaki çizgi çok az belli. Şöyle baktığımda çok az belli yandan, düz baktığımda hiç belli değil. Parmağımı üzerine oynattığımda da çok az hissediyorum. Tabii kullanım sürecinde rahatsızlık verecek mi vermeyecek mi onu da göreceğiz. Şunun da farkına vardım. Buradaki ahize biraz daha geniş. Z Flip 5 modelinde 3 tane şöyle deliğimiz vardı. Burada daha bir tane eklenmiş, 4 tane deliğe sahip. Kablolu olarak 25 Watt hızlı şarj destekliyor ve kablosuz olarak 15 Watt desteği var. Sadece içerideki cam 120 Hz tazeleme hızına sahip. Dışarıdaki cam, yani dış ekran camı sadece 60 Hz tazeleme hızına sahip. Ve yeterince telefonun dışından bahsettik. Telefonumuzu açalım ve ekranın kalitesini bir gözden geçirelim.
Evet arkadaşlar, kurulumunu yaptım ve şu anda söyleyeceğim hiç hoşunuza gitmeyecek. Ben bu telefonu geri gönderiyorum ve bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Hani aklımın ucundan bile geçmezdi. Çünkü çok güzel bir telefon. Dediğim gibi çok güzel bir renge sahip. Bir şey gördüm. Çok kötü. Yani fabrika çıkışı böyle. Böyle bir şey olmaması lazım. Yani Samsung'dan alışık değiliz. Yani kaliteye önem veriyorlar. Dizayna önem veriyorlar. Ama bunu yapmamaları lazımdı. Bunu az sonra size açıklayacağım neden olduğunu. Ama önce videoma devam edeceğim. Evet, öncelikle kaliteye bakalım. Ekran kalitesi çok güzel. Web sayfaları açtım mı renkleri çok canlı. Bir web sayfasından diğerine atladım mı çok akıcı. Tıkladım mı çok çabuk şekilde sayfaları açıyor. Tabi içinde bulunan işlemci sayesinde bunlar da gerçekleştiriliyor. İçinde Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisi bulunuyor ve telefonumuz 12 GB RAM'a sahip. Bu telefonu 256 veya 512 GB hafızayla alabiliyorsunuz ve arkadaşlar bunu da söyleyeceğim. Bu telefon gerçekten performans olarak güçlü olması lazım. Ama ben bunu hemen sizler için test edemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi telefonu geri gönderiyorum. Bir önceki modele bakarak batarya kapasitesi büyüdü. Şu anda bunun içindeki batarya kapasitesi 4000 mAh'e sahip ve böyle baktık mı cihaz bakımına 512 GB hafızaya sahip ve şu anda daha hiçbir uygulama yüklemedim ve 28 GB kullanılıyor. Yani telefonu alırken ona dikkat edin. 256 GB sizin için yeterli olur mu olmaz mı diye ona göre telefonu bir kez alın, iyi alın. İçindeki bulunan RAM 12 GB RAM ama eskisi gibi 8 GB RAM'da değil 12 GB. O yüzden bu telefon benden ekstra puan kazanmış oluyor. Telefonu tanıtırken yine Samsung bize yapay zekadan bahsetti. Baya bir yapay zeka eklendi. Şurada gördüğünüz gibi yapay zekaya tıkladığımda çizim yardımı, fotoğraf ambiyans, duvar kağıdı, sağlık yardımı. Ama daha evvelden belirttiğim gibi eğer Samsung Galaxy S24 kutu açılım videomu izlediyseniz birçoğunu kullanamıyoruz. Çünkü birçoğu yapay zekada Türkçe dili desteklemiyor. Burada bir şey unuttum belirtme. Samsung Z Flip 6'da kameranın etrafına yine böyle gördüğünüz gibi aynı renkten bir kafes yapmışlar. Bu kameraları daha koruma amaçlı. Bence kameraları koruma amaçlı değil ama Samsung Z Flip ile 6'nın arasındaki farkı görelim diye. Kamera demişken ana kamerası 50 megapiksel çözünürlüğünde, ultra geniş kamerası 12 megapiksel çözünürlüğünde, selfie kameramız 10 megapiksel çözünürlüğünde. Dediğim gibi çoğu yapay zekayı kullanamıyoruz ama bir şey çok hoşuma gitti. Bu da yapay zeka sayesinde telefonu flexcam moduna aldığımızda şöyle Hemen ekrana tıklıyoruz. Fotoğraf makinemizi açıyoruz. Yani resim çekilmek istiyoruz. Ve burada şurada bir tane işaret var. Bunu tıkladığımızda telefon aslında, yani kamera yapay zeka olarak beni en net şekilde, en güzel şekilde fotoğrafımı çekmemesi için zoom yapıyor ve ekran dokunmadan şöyle bir kayayım. Bunu test etmek için zaten çok sabırsızlanıyorum. Ekran dokunmadan resim çekiyor. Dediğim gibi bunu dışarıda test etmekte sabırsızlanıyorum. Çünkü bu zoom yaparaktan beni en şık, en güzel şekilde resim çekiyor. Ve şu anda bir bakalım resimlere. Resimlere göz attığımda resimler güzel ve Samsung Galaxy S24'te bulunan aynı kameraya sahip ve dediğim gibi ilk görüşte resimler başarılı. Çoğunuz S24 videosunu paylaşırken bana kızdı. Çünkü kamera çekerken titremeler oluyordu. Tabii ben bu telefonları ilk başta sizler için test ettiğim için güncellemeler gelmiyor. Ama daha sonraki güncellemeler geldikçe bu hastalıklar yok oluyor. Yani arkadaşlar hemen bir video paylaştım mı bana kızmayın. Çünkü ben en dürüst yorumlarımdan geliyorum. Ve şu anda arkadaşlar birkaç tane resim çektim ve burası baya bir sıcak hissediyorum. Ama Samsung Z Flip 6'da bu özellik var. Vapor Chamber. Yani bunu güzelce söylediğimi sanmıyorum. Vapor Chamber bulunuyor. Bunun sayesinde telefon ısındığında ısıyı hızlıca dağıtıyor ve böylece telefonu daha konfor içinde kullanabiliyoruz. Mesela diyelim ki ağır bir uygulama kullandığınızda veya oyun oynadığınızda telefon ısındığında bu ısıyı dağıtıyor. Bunu ilerleyen zamanlarda test edeceğim ama hemen test edemeyeceğim. Dediğim gibi bu telefonu geri gönderiyorum ve şimdi size açıklayacağım neden geri gönderdiğimi. Şu anda ben bir web sayfasını açayım. Size bu şekilde daha rahat göstereyim. Şu anda ekrana baktığımızda ekranı bu arada çok net. Yani her bakı açısından görünüyor. Şu kırmızı noktanın biraz sağında şöyle biraz daha şuraya doğru baktığınızda belki görünüyor ya da görünmüyor bilmiyorum. Bir fokusu almaya çalışacağım arkadaşlar. Orada ekran iyi yapışmamış, tutkalı görünüyor. Hani olur ya, ekran koruyucusu yapıştırırsınız da toz olur altında. Aynen o şekilde yapıştırılmış, o şekilde görünüyor ve böyle bir şey olmaması lazım.
Ve o yüzden arkadaşlar eminim ki bu telefonu bir süre kullandıktan sonra burası iyicene açılacak, hava girecek ve ekranı kullanılmaz şekilde gelecek. Ben bu telefonu geri göndereceğim. Daha sonradan test edeceğim. Ama merak etmeyin, bu telefondan sonra Z Fold 6'yı da sizler için açacağım, kutudan çıkartacağım. İlk bakışını yapacağız ve daha sonra onu da kullandıktan sonra uzun kullanım sürecinde videosunu paylaşacağım. Bir de ses kalitesine bakalım.
Copy that.
Arkadaşlar bunu söylemek istiyorum. Ortadaki çizgi filmi izledim mi fragmana baktığımda hiç belli değil. Parmağımı üzerinden geçirdiğimde çok az hissediyorum. Çok rahatsız edici değil. Samsung Galaxy Z Flip 5'te daha fazla belliydi ve ortadaki çizgiyi daha çabuk hissediyorduk. Şu ekranı konuşacaktık. Bu ekranı kafamıza göre ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi dış kapağı baya bir kafamıza göre, zevkimize göre ayarlayabiliyoruz. Değişik şeyler kullanabiliyoruz. Widgetler ekleyebiliyoruz. Bildirimlere bakabiliyoruz. Şöyle tıkladık mı tekrardan beklettik mi başka şey seçebiliyoruz. Bu biraz animasyonlu. Güzel. Daha sonra uygulamalar da ekleyebiliyoruz. Ve dediğim gibi bunları uzun kullanım videosunda paylaşacağım. O yüzden abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda söylemek istediklerim bu kadar. Ve telefon bana geri geldikten sonra bir süre kullandıktan sonra sizlere tekrardan bir video paylaşacağım. Ve şimdiden sorularınız varsa ve bilmek istedikleriniz varsa bu telefon hakkında lütfen yorum kısmına yazın. Ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayarak bana bildirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere.